Merhaba sevgili seyirciler. Kapı Medya Söylemesi Benden programına hoş geldiniz. Bugün de elbet söyleyecek şeylerimiz var. Geçen de beni izleyenler az olunca ve lafım dinlenilmeyince sakal bırakmıştım. <laughs> Baktım sakallı çıktıktan sonra izleyici sayısı hep azaldı. Onun için tıraş oldum. Bundan sonra sakal makal bırakmayacağım. Dinleyecekseniz böyle dinleyeceksiniz. Kusura bakmayın. Efendim, ben bugün çok hassas bir konuda konuşmak istiyorum. Onun da konumuzun başlığı da yardımlaşma. Biliyorsunuz malum dinimizde zekat, yardımlaşma ve infak gibi bazı müesseseler var. Zekat malum, gelirinin 40'ta birini veriyor. Yardımlaşma zaten en baştaki görevlerimizden biri. Bir de infak var. İnfak, malın fazlasını kendi ihtiyaçlarını garantiye aldıktan sonra fazlasını dağıtmak anlamında kullanılıyor. Ben bugünümüze gelmek istiyorum. Son zamanlarda dikkatimi çok çeken çok olay var. Bunlardan en mühimi de yardımlaşmanın artık iyice reklam konusu, vitrin malzemesi yapılması. Malum haliniz, Türkiye'de bir sürü vakıf var. Bir sürü sivil toplum kuruluşları var. Bir de Maslow'un 5 basamağını, ihtiyaç basamağını geçmiş, 6. basamakta saygınlık kazanmaya çalışan maddi durumları iyi insanlarımız var. Bunları ayrı ayrı değerlendirmek yerine topluca şunu söylemek istiyorum. Ne kadar güzel insanların iyi niyetle ortaya çıkıp gerek vakıf çatısı altında gerekse sivil toplum kuruluşlarında öğrenci okutmaları, onlara burs vermeleri, iş ihtiyacı olanlara iş bulmaları, bunu samimiyetle yapmaları tabii ki takdire şayan bir olaydır. Bunların üzerinde durmayacağım. Benim üzerinde durmak istediğim şey şahısların bazı yanlış uygulamalarıdır. Adam belli bir servet sahibi olmuş, belli bir amacı var ilerisi için ve işte bu amaca ulaşabilmek için de bu yardım konusunu araç olarak kullanıyor. Bu da güzel bir şey. Buyurun kullansın. Yani adam belki milletvekili olmak istiyor, belki çok da uçlarda görev yapmak istiyor, belki de toplumda tanınma arzusu var. Hepsine saygı duyuyorum. Çok güzel atılımlar. Benim üzerinde durmak istediğim şey, bugün yardımlaşmanın bile gizli yapılmasını söyleyen bir dinimiz var. Hatta der ki sağ elinizin verdiğiniz sol eliniz hissetmemeli, görmemeli. Bu kadar hassas bir dinin müntesipleriyken, buraya inanmışken bu gösterişler neden? Kardeşim, sana yardım etme diyen mi var? Seni bu durumunda takdir etmemek mümkün mü? Ama sen öyle yapmıyorsun. Çıkıyorsun herhangi bir yerin, bir konfederasyonun, belki bir federasyonun, belki bir derneğin başkanısın. Sanki her şeyi sen yapıyormuşsun gibi kendini angaje ediyorsun ve neler yaptığını da sıralıyorsun. Bir de bunlara da ses çıkarmıyorum. Yap, vitrinde görün, ismin duyulsun, ne kadar güzel, insanlar saygı duyar, iltifat eder, gönüllerde yer edebilirsin. Ama bir şeyi yapmamak lazım. Size zaman zaman müracaat edenler oluyor. Bu özelliklerinizi bildikleri için. Diyorsunuz ki tamam merak etme, peki olur, yaparım, emriniz olur. Öyle şey mi olur? Tabii ki hallederim diyorsunuz. İnsanlara umut aşılıyorsunuz, hayallerini süslüyorsunuz. Sonra birden ne olursa, ne olduysa kayboluyorsunuz. Aranıyorsunuz, cevap yok. Yazılıyor, çiziliyor, dönüş yok. Telefon açılıyor, reddediyorsunuz. Hatta IBAN numarası istiyorsunuz. Bir ay geçmiş, ona cevap vermiyorsunuz. Kardeşim sen nesin? Sen neyin nesin? Senin zorun ne? Bakın istediğiniz kadar bu melekeleriniz olsun. İstediğiniz kadar yardımsever olun. 100 kişiye iyilik yapın, ne kadar güzel, ama iki kişinin umuduyla oynamışsanız, iki kişinin umudunu, hayallerini öldürdüyseniz, inanın bu size her zaman engel olacaktır. Mühim olan gönüllerde yer etmenizdir. Gönüllerde yer etmenin de anlamı o insana duyacağınız saygıdır. Biliyor musunuz, ihtiyaç sahipleri çok onurlu insanlardır. En az bizim senin kadar onurludurlar. Onlar ürkektir, onlar boynu büküktür. Onlarla oyalanmaya, oynamaya gelmez. Bir gönül kırıldıysa ve ah ederse, o umutları yok edildiyse sizi affetmez. Ve biliyor musunuz, o ahlar hem bu dünyadaki işlerinizi sekteye uğratacaktır, hem de bunu eğer din adına, Allah adına yapıyorsanız öbür tarafta da karşınıza çıkacaktır. Lütfen vitrinlere oynamayalım.
Vitrinlere oynarsanız bir gün o vitrinler bir taş atılır, kırılır, yerle bir olur. Ya gelin şunu içinizden, gönlünüzden gelin, yapın. Elinizden geleni yapın. Sizi kimse mecbur tutmuyor. Siz ortaya çıkmışsınız. Diyorsunuz ki ben şu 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 işlerde varım. Ey bilmem nereliler, ey hemşerilerim, ey dostlarım, gençlerim, bulun bu abinizi, elinden geleni sizin için yapacaktır diyor. Ve bunun üzerine size müracaat ediliyor. Peki o müracaat eden insana peki deyip veya aracısına peki deyip bir iki aydır, 2 aydır nerelere gidiyorsunuz? Siz ne ayaksınız ya? Siz ne ayaksınız? Yani bu kadar mağrur olacak, bu kadar kendinizi üste görecek neyiniz var sizin? Sen de diğerleri gibi bir insansın. Lütfen kendinizi iyi kontrol edin. Hayatta en kötü şey, cinayet gibi olan şey insanların umutlarıyla ve hayalleriyle oynamaktır. Adam sana silah dayamamış. Adam senin önünde diz çökmemiş. Ben acım dememiş. Sen çıkmışsın, ben sana yardımcı olacağım demişsin. Bu sözü veriyorsun, peki diyorsun, sonra ortalıkta görünmüyorsun. Hadi oradan ya. Sen bundan sonra iyilik yapsan ne olur, yapmasan ne olur? İnan o kırdığın 3 kişi, 2 kişi veya tek kişi hayatın boyu senin karşına çıkacaktır. Bunun vicdan hesabını nasıl yapacaksın? Bu gönlünü yaparım deyip de sözü tutmamanın ne kadar adi bir şey olduğunu bilmiyor musunuz? Benim diyeceğim bu kardeşim. Yardımlarınızı esirgemeyin. İlgilenin. Gücünüz nispetinde her şeyi yapın. Biz de yapıyoruz elimizden geldiği kadar ama çıkıp da falana şunu verdik, filana bunu verdik veyahut da gel kardeşim bak ben sana şunu vereceğim demiyoruz. Birileri aracı oluyor. Gücümüz neye yetiyorsa vebalini ona atıp yardımımızı yapıyoruz. Kime gittiğini bile bilmiyoruz. Siz neden böyle yapmıyorsunuz? Koskoca bir federasyonun imkanlarını sanki kendiniz ulufe dağıtılmış havası veriyorsunuz. Amacınız biliyorum. İleride o meclise girmek veyahut da toplumda saygı görmek. Böyle saygı göremezsiniz. Ne de o meclise de gidemezsiniz. Bunu da iyi bilin. Bunu da iyi bilin. Orada bu işi izleyenler, bu işi görenler var. Sonra bu özellikle Istraga gibi yerlerde boy boy nutuklar, ışıklar, kahvaltılar, yemekler, o biz bir araya geldik, şunlar için şunu yapacağız, bunu yapacağız demeler. Bunlar ne? Bunlar tülüat değil mi? Bunlar reklam değil mi? Yazıklar olsun. Ya bırakın. Ac mezarı yok. Kimse aç değil. Aç da kalmaz.
Bu devletin gücü onları doyurmaya yeter. Siz umutları doyuruyor, hayalleri doyuruyor, sonra aç bırakıyorsunuz. İşte en büyük tehlike budur. Bir de bu yardım edenlerin isim zikretmeme imkan yok. Yapan kişinin parti adı zikrederek o partinin adına yapıyormuş gibi davranması aslında çok ayıp ve çirkin bir şey. Ve diyorsunuz gibi de ben benden olmayana yardım etmem. Yani A partisindeyim ben, sen B partisindesin bana gelme. Bunlar da çok çirkin şeylerdir. Adabıyla, edebiyle yapılan her şey makbuldür. Bunun dışında bunları çirkin emellerinize alet etmek çok başka bir şeydir. Ben söylüyorum kardeşim, sen yine bildiğini yap. Benim umurumda değil. Benim hiç umurumda değil. Ben bu yaşa gelmişim. Allah'a çok şükür. Çok şükür aç da kalmadım. Bundan sonra da emekli maaşımla hiç olmazsa karnımı doyururum. Ben bir şey istemiyorum ki. Hanginizden ne istedim? Soruyorum ey vakıflar, ey konfederasyonlar, ey dernekler, ey şahıslar. Gelip de kendim için bana bir tabak yemek verin mi dedim. Ya bir şey söylüyorsam bunlar iyiliklere, güzelliklere vesile olmak için. Ben vesile olmanın mutluluğunu ve sevabını yaşamak istiyorum. Siz zaman zaman bana da bu oyunu oynuyorsunuz. Arada bırakıyorsunuz. Ya ben falan için bir şey istedim, abi emrin olur. E sonra ne oluyor? Bu emirler unutuluyor. Bir de beni telefonlarıma reddediyorsun, dönüş yapıyorsun. Hadi oradan be. Hadi orada. Sen olsan da olur, olmasan da olur kardeşim. Kendini öyle çok mağrur tepelerde görme. Düşersen yemin ediyorum her yerin parça parça olur. Ama ben düşersem masanın üstünden düşerim. Hiçbir yerime de bir şey olmaz. Sen o tepeden düştüğün zaman facia başlar. Akıllı olun değil mi? Benden söylemesi. İyi günler diliyorum.